Evet, bir kez daha yineleyelim. 3 yıl 7 ay 20 gündür süregelen bir savaş var Rusya ile Ukrayna arasında. Ukrayna topraklarını işgalle başlattığı savaşı Rusya ve savaş devam ediyor. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump az önce başkanlık uçağı Air Force One'da gazetecilere yaptığı açıklamada Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Rusya ile Ukrayna arasındaki çatışmanın sona erdirilmesinde önemli bir rol oynayabileceğine olan inancını yineledi. Uluslararası Haber Ajansı Reuters'ın geçtiği kısa bilgi bu şekilde Trump'ın açıklamasına dair. Gazze'de yaşanan ateşkes Türkiye'de yaşayan Filistinler tarafından da şüphesiz mutlulukla karşılandı. Filistinli öğrencilerle bir araya gelen Ankara Üniversitesi Rektörü Necdet Ünüvar, ateşkesin kalıcı barışa dönüştürülmesi gerektiğini söyledi. Ateşkes sürecinde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın önemli bir rol oynadığını belirtti.
Bugün sevinci konuşacağız, mutluluğu konuşacağız. Çünkü Gazze'de şu anda oluşan ateşkesten son derece memnunuz.
Ankara Üniversitesi Rektörü Necdet Ünüvar, Filistinli öğrencilerle bir araya geldi. Ateşkesin kalıcı barışa dönüşmesi temennisinde bulundu.
Cumhurbaşkanımız daima mazlum ve mağdur Filistin halkının yanında olduğunu ifade etti ve Gazze'deki saldırılarla ilgili en güçlü sesi her mecrada sözünü sakınmadan ifade etti. Bugün oluşan bir ateşkes varsa, orada bir barış noktasına gelinmişse, bunda Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın da çok ciddi bir rolü var. Allah ondan razı olsun.
Ankara Üniversitesi'nde 72 Filistinli öğrencinin eğitim gördüğünü belirten Ünüvar, kalıcı barışın ardından Gazze'nin yeniden inşa edilmesi gerektiğini söyledi. Türkiye'nin bu konuda da her türlü yardımı yapacağını söyledi.
Filistinli kardeşlerimizi en güzel şekilde yetiştirmek, en güzel şekilde insanlığa hizmet eden bireyler haline gelmesini sağlamak arzusundayız. Burada yetişen kardeşlerimiz de inanıyorum ki başta Filistin, Gazze olmak üzere bütün dünyaya hizmet edeceklerdir.